Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizler için geliştirmiş olduğumuz herhangi bir yazılım bilgisine ihtiyaç duymadan kendi kombinasyonlarınızı oluşturup nasıl tarama yapabilirsiniz bunu size adım adım anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz her videoda olduğu gibi bu videoda da bizleri destekleyen ve ufak bir yorum yapan kişiler arasından üç kişiye Türkiye'deki finansal okuryazarlığımızı artırabilmemiz adına kitap hediye ediyoruz. Şimdiden bizi destekleyen herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videoda sizlere adım adım yazılımımıza nasıl erişebileceğimizi, göstergemizi grafiğimize nasıl ekleyebileceğimizi, tarama göstergesi ile neler yapabileceğimizi, kaç farklı paritede tarama yapıp tarama sonuçlarımızı nerede ulaşabileceğimizi adım adım göstereceğim ve son olarak sizlerle birlikte örnek taramalar yapacağız. Bu taramaların sonuçlarını da beraber sizinle inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yazılıma nasıl erişebilirim? Bu videonun altında ürünümüzün linki olacaktır. O linke tıklayarak ürünümüzün linkine gidebilirsiniz. Ayrıca bizim şirketimizin web sitesi var. Bu web sitesi üzerinden de ürünümüze erişebilirsiniz. Gelin hızlı bir şekilde size göstereyim. Arkadaşlar Google içerisinde AlgoStore yazıyorum. Çıkan ilk sayfa bizim şirketimizin web sayfası. Güvenilir finansal yazılım siteniz. Açılan sayfa içerisinde yazılımlara tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi altı farklı ürünümüz sergilenmekte. Bu ürünlerimizden temel zincir yazılımını size ücretsiz olarak verdik. Bu göstergeyle kendi kombinasyonlarınızdaki strateji sonuçlarına bakabilirsiniz. Temel zincir yazılımını nasıl kullanabileceğimizi önceki videolarımızda açıklamıştım. Bu ürünlerimiz içerisinden burada görmüş olduğunuz zincir tarama ürünümüze ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk yüz müşterimiz için bu yazılımlarımızı süre sınırlaması olmadan sizlere vereceğiz. Bundan dolayı oldukça avantajlı ve uygun fiyata bu ürünlere erişmiş olacaksınız. Eğer siz bu ürünleri denemek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz size kısa bir süre tanımlayacağız. Bu süre içerisinde siz istediğiniz gibi istediğiniz ürünü deneyin. Eğer sizin için faydalı bir ürünse ve size yararlıysa ürünümüzü satın alabilirsiniz. Eğer sizin için faydalı bir ürün değilse paranızın boşu boşuna gitmesini istemeyiz. Bundan dolayı bizimle iletişime geçerek ürünlerimizi deneyebilirsiniz. Peki bu yazılıma nasıl erişebilirsiniz? Bizden ürünümüzü satın aldıktan sonra göstergeler kısmına gelip Yalnızca davet kısmına gelirseniz buraya zincir yazıyorum. Bakın burada bizim zincir projesi içerisinde ürettiğimiz ürünler bulunmakta. Biz bugün sizlere zincir tarama ürünümüzü tanıtıyoruz. Zincir tarama ürünümüze tıkladık. Bakın aşağıda taranacak parite bulunmadı dedi. Bildiğiniz gibi yazılımlarımızın içerisinde entegrasyonlar var. Siz bu ürünleri denerken sizin yapabileceğiniz hata kombinasyonlarını biz burada gösteriyoruz ve bu sayede daha rahat bir şekilde ürünümüzü kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şu anda taranacak parite bulunmadı dedi. Önce göstergemizin ayarlarını inceleyelim. Ardından göstergemizde örnek taramalar yapalım. Ayarlar kısmına geliyorum. Zincir projemiz içerisinde yakın zamanda eklemiş olduğumuz burada tarama ismi var. Biz bunu neden ekledik? Siz burada farklı farklı taramalar yapmak isterseniz bu göstergeyi bir kez daha grafiğinizin üzerine ekleyebilirsiniz. Bakın burada olduğu gibi. Bunu kapattım diyelim. Bu taramamın ismi bist olsun. Bist taraması. Tamam dedim. Bakın burada ismi direkt çıkıyor. Bunu kapattım. Bunu açtım. Ayarlar kısmına geldim. Burada da kripto diyelim. Gördüğünüz gibi burada da kripto taraması isim olarak görmüş oluyorsunuz. Size bu nasıl bir avantaj sağlayacak? Siz burada istediğiniz kadar farklı kombinasyonlarda tarama yapıp eğer bu şablonu kaydederseniz, kaydettiğiniz şablonu açtığınızda burada yapmış olduğunuz taramaların hepsi otomatik olarak gelecektir. Bunları birazdan ayrıntılı olarak anlatacağım. Şimdi ayarlar bölümünde tarama ismi ayarımızın ne demek olduğunu size açıkladım. Size kolaylık sağlanabilmesi için eklendiğini anlayabiliriz. Aşağı doğru indiğimde birinci giriş ayarım, ikinci giriş ayarım, üçüncü giriş ayarım bulunmakta. Bu giriş ayarlarının siz isterseniz bir tanesini, isterseniz iki, isterseniz de üç tanesini aynı anda kombine olarak kullanabilirsiniz. Birazdan bunun örneklerini ve buradaki ifadelerin ne anlama geldiğini size göstereceğim. Biraz daha aşağı indiğimizde tarama sinyali arka plan rengimiz var. Burada bizim oluşturduğumuz koşullar gerçekleştiğinde üzerinde bulunduğumuz paritede hangi barlarda tarama koşulu oluştuğunu hızlıca görebilmemiz için biz bu ayarı ekledik. Çok hızlı bir örnek yapayım. Bizim kapanış değerimiz büyüktür yüz elli olsun. Şu anda yüz elli bir değerinde Solana paritesindeyim. Bu alanda bizim tarama ayarlarımızdaki koşullar gerçekleşiyor ve bundan dolayı arka planı bu şekilde gösteriliyor. Siz burada taramalarınızı yaparken üzerinde bulunduğunuz paritede geçmiş zaman diliminde bu koşullar Ne zaman gerçekleşmiş hızlıca kontrol edebileceksiniz. Eğer istemezseniz burayı kapatabilirsiniz. Burada tarama ayarları içerisinde time zone var. Bizim Türkiye için bu U T C artı üçtür. Fakat siz Forex'te, Nasdaq'ta veya Hindistan pazarında işlem yapıyorsanız buradaki zaman dilimini değiştirebilirsiniz. Buradaki zaman dilimini değiştirmek sadece tarama sonuçlarımızdaki zaman ifadesinde bir değişiklik yapar. Bunun dışında herhangi bir değişikliğe neden olmaz. Tarama bilgi paneli ayarı. Biz sizler için buradaki pariteler içerisinde yukarıda belirlemiş olduğumuz koşulları gerçekleştiren pariteleri rahat bir şekilde görebileceğiniz bir panel yaptık. Bu panelin ayarlarını da buradan değiştirebileceksiniz. Biz bu göstergemizde kırk farklı pariteyi aynı anda tarayabileceğiniz şekilde bu göstergemizi ürettik. Burada sizin birinci, ikinci ve üçüncü giriş koşullarını aynı anda sağlayan buraya belirtmiş olduğunuz pariteleri biraz sonra panel üzerinde de görebileceksiniz. Aynı zamanda siz eğer giriş koşullarınızı yaptıktan sonra bir alarm kurarsanız bu kırk parite içerisinden herhangi bir tanesi belirtmiş olduğunuz koşulları gerçekleştirirse sizin mail adresinize tarama sonuç maili gönderip bilgilendirmenize katkı sağlayacaktır. Şu anda anlatmış olduğum teorik bilgileri adım adım pratikte nasıl yapabiliriz onlara bakalım. Arkadaşlar biliyorum birçok kişi buradaki ayarları kendi eliyle denemek istiyor, kendi kendine oluşturmak istiyor. Bizimle iletişime geçip bu göstergeyi deneyebilir miyim derseniz sizinle zaten paylaşırız. Belli bir süre denersiniz, bakarsınız faydalı mı değil mi? Ardından kendi kararınızı verebilirsiniz. Lütfen bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin. İletişim adreslerimiz videonun altında yer almaktadır. Şimdi teorik kısmı anlattığıma göre pratik kısımda biz bunu nasıl kurgulayabiliriz ona bakalım. Burada tarama ismimizi bist taraması olarak yazmışız. O zaman Borsa İstanbul pariteleri içerisinde basit bir tarama yapalım. Eğer tarama kısmındaki birinci giriş ayarı, ikinci giriş ayarı ve üçüncü giriş ayarını nasıl kullanabileceğinizi daha ayrıntılı bir şekilde izlemek isterseniz lütfen önceki videolarımıza da göz atın. Birinci giriş ayarımı şu şekilde yapayım. Fiyat değerim büyüktür. Basit hareketli ortalama olsun. Basit hareketli ortalamamın uzunluğu da on beş olsun. Şu anda sizlerle rastgele bir örnek yapıyorum. Burada belirtmiş olduğum fiyat değeri bizim birinci değerimiz. Buradaki bizim koşulumuz. Burada belirtmiş olduğumda ikinci değerimiz olmuş oluyor. Bu durumda biz giriş bir ayarımızı bakın burada tek değer kullanmıyoruz, iki değer kullanıyoruz. İki değer kullan ayarımı aktif ettim. Benim kapanış değerim burada bakın birçok koşul var. Büyüktür. İkinci değerimi fonksiyon kullanmam gerekiyor. Neden? Bizim burada belirtmiş olduğumuz basit hareketli ortalama bir fonksiyondur ve farklı değerler alır. Bir sabit sayı değildir.
Bundan dolayı buradaki ikinci değeri fonksiyon kullanıyorum. Ben burada kullanmak istediğim fonksiyonu görebilmem için grafiğime burada belirtmiş olduğum göstergeyi eklemem yeterli oluyor. Hareketli ortalama basit göstergesini grafiğime ekliyorum. Bunun uzunluğunu da biz on beş olarak belirlemiştik. Burayı on beş yapıyorum. Ardından geliyorum tarama göstergemde. Bakın burada artık basit hareketli ortalama ayarlarını da seçebileceğim şekilde gözüküyor. Burada S M A M A diyorum. Tekrar edelim. Giriş bir ayarlarımda ben fiyatım yani kapanış değerim büyüktür basit hareketli ortalamadan, uzunluğu da on beş seçtim. Bu benim birinci değerim, koşulum ve ikinci değerim. Burada iki farklı değeri birbiriyle bir koşul üzerinden değerlendiriyoruz. Bundan dolayı birinci giriş ayarımda kapanış değerim büyüktür S M A M A seçtim. Hemen basit bir örnek. Ben burada basit hareketli ortalama yerine üstsel hareketli ortalama seçmek isteseydim ne yapacaktım? Gayet basit. TradingView'e gelip E M A yazacaktım. Burada teknik göstergeler içerisinde üstsel hareketli ortalamayı seçecektim. Uzunluğumu istediğim gibi değiştirecektim. İstersem yüz yirmi yaparım. Bakın burada artık ben E M A değerimi de kullanabiliyorum. İstersem burada da kullanabiliyorum. Yani biz buralarda birinci ve ikinci değer içerisinde TradingView üzerine eklediğimiz göstergelerin ayarlarını ve özelliklerini kullanabiliyoruz. Bu durumda siz herhangi bir yazılım bilgisine gerek duymadan bütün göstergelerin özelliklerini kullanarak kendinize özel bir tarama yapabilirsiniz. Tek kısıtlayıcı şey sizin hayal gücünüz olacaktır. Ben burada E M A'yı kapattığımda ayarlar kısmına geldim. Bakın artık E M A çıkmıyor. Birinci giriş koşulumu yazdım. Birkaç tane de buraya parite yazalım. Sasa'yı ekleyelim. Hektaş olsun. Tamamen atıyorum şu anda. Türk Hava Yolları. Şu anda eklemiş olduğum dört tane parite içerisinde iki tane paritede burada belirlemiş olduğum giriş ayarlarımı destekliyor. Yani şu anda sağlıyor. Burada kapanış değeri büyüktür hareketli ortalamadanmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kapanış değerim benim buradaki basit hareketli ortalamamın üzerinde. Bundan dolayı benim burada seçmiş olduğum dört farklı parite içerisinden sadece Konya paritesinde bu tarama özelliğim sağlanıyor. İsterseniz birçok pariteyi ekleyerek kendi taramalarınızı yapabilirsiniz. Burada kullanmak istemediğiniz pariteler varsa buradan deaktif edebilirsiniz. Artık bu pariteler taranmayacaktır. Bakın buradan deaktif ettim. Yükleniyor şu anda. Bakalım nasıl bir sonuç bize verecek. Gördüğünüz gibi tarama sonuçları içerisinde bir saatlik zaman diliminde ve bu tarihte bizim giriş koşulumuzu sağlayan hiçbir parite bulunamadı. Buraları aktif edebiliriz. Peki ben ikinci bir giriş daha eklemek istiyorum. Ne yapmalıyım? Burada beraber örneklerimizi yapalım.
Giriş iki olsun. Ben R S I göstergesini kullanmak istiyorum. R S I göstergesi büyüktür elli yapalım. Burada bizim R S I değerimiz birinci değerimiz. Buradaki değer bizim koşulumuz oluyor. Buradaki değer ise bizim ikinci değerimiz olmuş oluyor. Şimdi TradingView'e geldim. Göstergeler kısmından R S I'mi eklemek istiyorum. Bakın teknikler içerisinde göreceli güç endeksi bulunuyor. Geldim. Göstergemin içerisinde ikinci giriş koşulunu aktif ettim. Biz burada iki farklı değer kullandığımız için, iki farklı değeri birbiri içerisinde değerlendirdiğimiz için iki değer kullanı aktif ettim. Burada benim R S I göstergem artık gelmiş oldu. R S I göstergem büyüktür. İkinci değerimi bir fonksiyon değil bir sayı kullandım. Bundan dolayı ikinci değerini sayı kullanı önce aktif ettim. Buraya da karşılaştırmak istediğim değeri yazdım. Bakın ilk girişimizde ikinci değeri fonksiyon kullanmıştık. Çünkü basit hareketli ortalamamız bir fonksiyondu. Fakat buradaki elli değerimiz bir sabit değer. Bundan dolayı ikinci değerimizi sayı kullan dedim. İkinci değerimi de aktif ettikten sonra tamama tıkladım. Şu anda R S I'm benim altmış iki. Konya üzerindeyim. Eğer ben buradaki koşulumu elli yerine altmış beş yazarsam şu anda gördüğünüz gibi şuradan bakabilirsiniz. R S I değerim altmış iki. Bundan dolayı ikinci giriş koşulunu ve birinci giriş koşulunu aynı anda sağlamadığı için buradaki Konya hissesi de artık sonuçlarda çıkmıyor. İstersek buraya bir tane daha giriş koşulu ekleyebiliriz. Üçüncü giriş koşulunu aktif et dedikten sonra istersem iki değer kullan, istersem tek değer kullan şeklinde göstergelere ek bir giriş koşulu daha ekleyebilirim. Şimdi ben bunu tamama bastım. Daha küçük zaman dilimine giderek sizlerle bir örnek yapmak istiyorum. Bir dakikalık zaman dilimindeyim. İkinci giriş koşulumu aktif etmeyeceğim. Çünkü bir alarm kurarak alarmımızın sonuçlarını mailde nasıl gözüktüğünü sizlere göstermek istiyorum. Burada kapanış değerim büyüktür. Hareketli ortalamayı seçmiştik. Tarama kısmımıza farklı pariteler ekleyerek olasılıklarımızı arttıralım. Biraz da kriptodan parite ekleyelim. B T C U S D T paritesini ekledim. Ethereum ekledim. Arkadaşlar hem Borsa İstanbul'dan hem de kriptodan paritelerimizi ekledik. Sizlere örnek olması açısından. Burada giriş koşulumuzu sizinle tanımlamıştık. Tamama basıyorum. Ardından burada göstergemin üzerine geldikten sonra daha fazla diyor. Daha fazlaya tıklayıp alarm simgesine tıklıyorum. Alarm ismimi istediğim gibi değiştirebilirim.
Örnek tarama diyorum. Bildirimler kısmına geliyorum. Burada e-posta gönderi aktif ederseniz sizin TradingView'e kayıt olmuş olduğunuz e-posta adresine tarama koşullarımız oluştuğunda bildirim gelecektir. Oluştura tıkladım. Bakın bu sağ kısımda alarm simgesine tıklarsanız burada örnek tarama taramamızı görmüş olacaksınız. Arkadaşlar bir diğer konu, burada sizin yeni yerleşim oluşturarak veya şu anda oluşturduğunuz yerleşimi şablonu kaydederek burada aynı anda farklı koşullarda farklı paritelerde taramaları yapabilirsiniz. Bunların isimlerini de burada belirtmiş olduğum gibi değiştirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde şablonunuzda tarama yapmak isterseniz buradaki gözü açmanız yeterli olacaktır. Şablonu kaydetmeyi de göstereyim. Buradaki oka tıkladım, yerleşimi kaydet dedim. Bunu dedikten sonra siz TradingView'i açtığınızda sizin burada önceki şablonlarınız gözükecektir. Burada kaydetmiş olduğunuz şablonun ismini de değiştirebilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı taramaları tek bir şablon üzerinde kontrol edebilirsiniz. Alarmımız tetiklendi. Mail adresimize gidelim. Mesaj kısmında zaman dilimimiz, zamanımız, hangi paritenin bu taramayı sağladığı, taramamızın ismi ve fiyat değerimize ulaşabiliyoruz. Siz bu şekilde kendi taramalarınızı oluşturabilirsiniz ve size mail olarak gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda herhangi bir yazılım bilgisi gerektirmeden kendi taramalarınızı nasıl yapabileceğinizi adım adım anlatmaya çalıştım. Daha önce de belirttiğim gibi eğer bu yazılımı denemek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bu tarz içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen bu görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler.